Daha ne kadar bu odada tutacaksınız beni? Pencere bile yok burada.
Burası senin için daha güvenli.
Baran'ı görmek istiyorum.
Bu suratla mı?
Ama daha iyiyim değil mi? Yüzümü açtınız.
Dinle Avin. Söyleyeceklerimi dikkatle dinle. Bak, Doktor Harun tanıyorsun. Estetik cerrahide çok yeni bir buluş üzerine çalışıyor. Ve çok iyi sonuçlar alıyor. Yaptığı incelemeler sonucu senin yüzünü de eskisi kadar iyi duruma getireceğini düşünüyor.
Sahi mi? Hemen yapın o zaman. Lütfen. Burada mezarda gibi yaşamak istemiyorum.
Yalnız bir sorun var. Bu çok pahalı bir tedavi. 500-600 bin dolar tutabilir.
Param olmadığını biliyorsunuz.
Bu haline de iyileşmeye bırakabilirim seni. Ama neye benzeyeceğini tahmin bile edemezsin. Büzüşmüş etler, derin yara izleri, yarı kapalı bir göz. Hiç korku filmi izledin mi?
Ne istiyorsunuz? Baran'ın bunlardan haberi var mı? Baran'la görüşmek istiyorum.
Baran bir hafta önce senin cenaze törenine katıldı.
Bize niye bunu yapıyorsunuz?
Çünkü sen bizim hayatımızı mahvettin.
Özür dilerim.
Daha fazlası gerekiyor.
Ne yapmamı istiyorsunuz?
Seninle bir anlaşma yapacağız. Ben senin yüzünü eski haline getireceğim. Sen de bir daha Baran'ı görmeyeceksin. İyileşince çok iyi imkanlarla yeni bir yaşama başlayacaksın.
Ya kabul etmezsem?
Seni burada kendi haline iyileşmeye bırakırım. Asgari tıbbi bakıma alırsın. Sonra bir ucubeye benzeyen suratınla Baran'ı bulursun. O senin gecikmiş ameliyatını yaptırmaya başlar. Muhtemelen bizlerle de bütün ilişkisini keser. Ama sonra... Sonra ne olur kızım? Sen bir fahişesin. Üstelik hem baba hem oğlunun kullandığı bir... Allah aşkına nasıl bir ilişkin olabilir Baran'la? Ne umabilirsin? Geçmişin aklına takmaya başlaması kaç ay alır sanıyorsun? Gene de sen bilirsin. Yarın kararını söylersin. Al bak. Hem yüzüne hem geleceğine.
Vay canına. Seni böyle dışarıda görmek ne güzel.
Ne haber Havin?
Sibel.
Aa evet, pardon Sibel. Bak sana bir sürü şey getirdim. Yeni kitaplar, dergiler, filmler, yapboz.
Anlat bakalım. Günlerin nasıl geçiyor? Hı? Bu güneş yüzün için iyi değil. Hadi içeri geçelim. Bakalım ne durumdasın. Muayenemizi yapalım. Hı?
Adım adım geçer zaman, biter günüm. Ben neredeyim? Yavaş yavaş batar güneş, hava soğuk. Sen neredesin? Yağmur, yağmur diner, yağmur, yağmur diner.
Adım adım geçer zaman, biter günüm.
Artık ne yapacağımı bilmiyorum. Aşırı boyutlarda içiyor. Evde tutamıyoruz. Kırık döküp içip çıkıp gidiyor. Korkunç bir halde geri geliyor. Bazen günlerce ortadan kayboluyor. Artık peşine adam takmadan bırakamıyoruz. Fark ettiği zaman onlara da saldırıyor.
Çok üzüldüm. Bu boyuta geldiğini bilmiyordum. İlaçlarını kullanıyor mu?
Hayır, alkolle dokunurmuş.
Aslında haklı, yani içki içmemesi gerekiyor.
Bir şeyler yapamaz mısın? Normal terapiye kesinlikle yanaşmaz. Ne bileyim, arkadaş gibi ufak ufak güvenini kazansan. Bak şöyle yapsak. Gittiği barlardan birinin yerini söyleseler sana. Böyle rastlamış gibi sen de gitsen. Bir iki kadeh içerek sohbet etsen.
Ama böyle bir şey çok yanlış olur. Terapi için kendi rızasıyla gelip kendisinin adım atması gerekir.
Ona ilgi duyduğunu biliyorum.
Bakın aslında...
Mahvolup gitmesine göz mü yumacaksın? Her şeyi kaybediyor. İşini, sağlığını, dünyayla bütün bağlarını. Şu anda yaşamına girersen onu kurtarma şansın olabilir. Bunu yapmak istediğin o kadar belli ki. Biliyorum. Elini uzatıp onun seni almasını tercih ederdin. Ama bir kadınla bir erkeğin birlikte çıktığı o uzun yolculukta başta kimin kime el uzattığı, inan bana sonradan hiç hatırlanmaz.
Bu ne? Nerede içkiler?
Bitmiş herhalde.
Ayşe, bana çabuk içkileri sakladığın yeri söyle yoksa fena olur. Neden kilitli bu dolap?
Baran abi bak şimdi ben sana bir güzel acı kahve yapayım. Karşılıklı oturup içeriz ha. Hem şimdi tam kahve zamanı.
Gücüm yok Ayşe, beni yorma. Viski getir bana.
Sen gene eskisi gibi oldun Baran abi.
Neden bahsettiğini anlamıyorum. Nereye tıktınız şu içkileri? Çıkartın çabuk.
Ne oluyor Baran? Ne içkisi aç açına sabah sabah? Otur masaya kahvaltını et çabuk. İyice terbiyesiz oldun sen. Çay koy kızım. Portakal da sıktım onu da ver.
Yapma süt anne.
Sevgilim, hava buz gibi oldu. Burada geçirmek zorunda olduğum sensiz upuzun bir kış başlıyor. Yapayalnızım. Sadece dağlar, uzakta deniz ve suratsız Tezar Hanım var. Bir de 15 günde gelen doktorlarım. Yaza kadar tamamen iyileşeceğimi söylüyorlar. Sonra buradan gidecekmişim. Peki sonra? Sonra sensiz geçecek upuzun yıllar. Keşke seni tanımasaydım. Keşke bana dünyada mutlu